Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 10 tane normal kart ve 2 tane hologramlı kart çıkan bu sporcu kartları açacağız. 2023 ikinci devre. Şunu bir açayım. Heh. Şöyle. Tam yarısını açtım. Onlara sonra bakacağız. Şimdi ilk baştan Harry Kane çıktı. Buradan Vinicius Junior çıktı. İkinci şeyi açayım. Belhanda ve Redmond çıktı arkadaşlar.
Redmond.
Şunu bir dakika. Şunu açsana. Ha, açtım. Dur açtım.
Açtım.
Muhammed Salah ve Bowen çıktı. Tamam bir dakika. Ronaldo Nazario çıktı. Buradan da Saiz. Şimdi şu kartı geçeyim. He, bu hologramlıymış. Şunu açalım. Di Maria ve Odegaard çıktı. Son olarak iki tane hologramlı kartımız var. Birisini sen aç, birisini ben açayım. Bir dakika. Göster onu buraya. Koy buraya. Evet, bir Mertens. Bir de buradan Bartra çıktı. Evet, kartlar bu kadardı ve görüşürüz.